Arkadaşlar merhaba. Scoreboard'daki puan hanesinin fontunu değiştirelim. Buraya bir tema uygulayalım. Sadece bir düğümü seçip ona özgün bir tema oluşturmak Inspector penceresinde mümkün. Fakat biz bir tema dosyasını harici olarak oluşturup istediğimiz her yerde kullanmak istiyoruz. Şimdi File System penceresinde herhangi bir yere sağ tıklayalım. New Resource diyelim. Açılan pencereden Theme seçeneğini seçip Create diyelim. Adı da genel font olsun. Oluşturduğumuz bu genel font temasını düzenleyelim. Çift tıkladığımız zaman Inspector penceresinde özelliklerini görüyoruz. Bizden font istiyor. Fontunu ayarlayalım. New Dynamic Font seçeneğini seçiyoruz ve ona tıkladıktan sonra açılan özelliklerde font kısmından font dosyamızı belirliyoruz. Font seçerken ön izlemesini görmek istiyorsanız Load seçeneğini kullanabilirsiniz. Bir font dosyasını bir Dynamic fonta atadınız. İkisinin de ayarlarını Inspector penceresinden rahatlıkla yapabilirsiniz. Sahnedeki herhangi bir düğümden bağımsız olarak bir tema dosyası oluşturduk. Adını genel font yaptık. Bu genel font ismini beğenmedim. Çünkü bu bir font teması değil. Genel bir tema. O zaman genel tema olsun. Şu an elimizde düzenlenmiş bir tema dosyası var. Bunu bir düğüme nasıl atarım? Hedef düğümü seçelim ve Inspector penceresinde kontrol bölümünde Theme karşısındaki kutudan genel tema dosyasını seçiyoruz. Fontun şeklini ve label'ın pozisyonunu görmek için label düğümü seçiliyken text bölümüne yüz yirmi yazalım. Yön tuşunu ve fareyi kullanarak label'ın pozisyonunu ayarlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde de bir tema dosyasını basit bir şekilde oluşturduk. Bir font atadık ve bu tema dosyasını kullandık. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.